Arkadaşlar, Haktan bugün ilk defa kar görüyor. Öykü ablasıyla beraber Saklıkent'e geldi. Çok mutlular. Ben de size kar atacağım. Evet. <laughs> Düşecek. <laughs> Ben de atacağım Haktan, bana bakın. Atıyorum. Eyvah. <laughs> Sıra kimde? Sıra bende. Haktan geliyor. Anneciğim geliyor. Puh! <laughs> Dikkat edin. Puh! Öykü bana attı. Hücum. İkiye bir savaşıyor. Düşeceksin annem. Dikkat et bebeğim. Halacığım dikkat et. Haktan. Bana da at anneciğim. At bakalım. <laughs> Şimdi sıra bende. Puh! <laughs> İşte sıra bende. <laughs>
Hala yapma.
Ama siz de bana atıyorsunuz.
Çocukların hakları var.
Oo! Bakalım böyle etrafa. Her yer nasıl kar. Çok soğuk. Anneciğim. <laughs> Beğendin mi oğlum? At anneye kar topu at. Kar topu at anneye.
Burada çok kar var.
Aferin sana. <laughs> Haktan.
Hadi ben kar kırıyorum.
Hücum. Haktan. Hücum. Puh. <laughs> Eyvah. Öykü de bana atıyor. Eyvah. Ben düşüyorum galiba. <laughs> Haktan. Beğendin mi anneciğim? Oğlum çıkmıyor mu? <gasps> Öykü suratıma attı. Annemi istiyorum. Puh. Üşüdü mü parmaklarınız? Anneciğim bu tarafa doğru gelebilirsin istersen. Öykü ablası elinden tutar mısın oğlum? Gel gel gel. Aferin size. <laughs>
Harika bu.
Islandınız mı?
Yok.